Hayber Fethi'nde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e ganimetten bir merkep düştü. Merkepe diyor ki ya himar mesbuk ey eşek diyor adın ne? Siz de zannediyorsunuz ki eşeklerin adı yok. Babası yok. Yani eşek babasını tanımaz zannediyorsunuz. İnsanlar babasını anasını tanımaz. Eşekler tanır. Şimdi öyle eşekten beter insanlar var. Bak eşek seceresini saydı. Ufeyrubnu yezidebni şihabibni haşefe. Erkek eşek. Haşefe oğlu şihab oğlu yezid oğlu ufeyr diyor. Sen sayabilir misin dördüncü dedeni? E işte, gör vaziyetini. Limen günde diyor, eşeğe diyor ki sen kimindin diyor. Eşek aynı Arapça konuşuyor. Li yehudiyyin ve kuntu adiru bi amden ve yusiyu ileyye ve ve zahri. Merkebin Arapça fasıh lisanına bak. Benim sahibim bir Yahudi'ydi diyor. Hayber Yahudi'ydi. Ara sıra diyor kasten tökezlerdim onu düşürürdüm sırtımdan diyor o Yahudi diyor. Bana çok kötü davranıyordu. Karnımı aç bırakıyordu. Sırtıma topa vuruyordu. Hele şimdi sahibin var mı dedi. Yok dedi. Eşek ne diyor bak. Haddedeni ebi an abai ve ecdadi. Babam bana babalarından, atalarından nakletti. Hadis rivati gibi. Rakibe neslena seb'une nebiyya. Neslimize yetmiş peygamber binmiş dedi. Ve inne ahira neslina erkebu nebiyyü kalev Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Muhammed adında sallallahu aleyhi ve sellem bir peygamber son kalan nesline binecek. Ve lem yebga min nesli ceddi gayri ve la enbiyay gayru. Peygamberlerden senden başka kalmadı dedi. Bizim neslimizden de benden başka kalmadı dedi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Kad semmeytü ke ya'furan ya, ya ya'fur ya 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 Ey ya'fur dedi sana Yağfur ismini taktım. Lebbeyk ya Resulallah dedi buyur. İşte ondan sonra Kainat Efendi sallallahu aleyhi ve sellem ona binerdi.